Ayşe geldi. Poyraz geldi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Happymod nasıl indirilir onu göstereceğim.
Ayşe kaçırdı. Poyraz da kaçırdı.
Bu arada bu videomuz bayağı izlenme almış, görüyorsunuz.
Ayşe, Poyraz.
altı yüz altı izlenme ne oğlum?
Ayşe kazandı.
altı yüz altı kişi izlemiş lan.
O hemen arkasından atmıştı.
on beş beğeni almış.
Ayşe bir, Poyraz sıfır.
Şimdi bakın şurada birisi istemiş. Happymod indirmeyi göster. Bakın hemen şurada. Ve yorumlarda. Yorumlar basalım. Böyle devam King. King Happymod indirmeyi yüzden lütfen demiş. Kalp alalım. Beğenelim de. Şimdi arkadaşlar gelelim oraya. İndirmeye geçelim. Şöyle çıkalım. Şimdi Google'a giriyoruz arkadaşlar.
Ve Dominik'te dokunulmazlık oyununda yarı final mücadelelerinde İsmail Balaban Bora'ya karşı.
Google'a. Buraya çok basit zaten. Happy Happy Mod Happy Mod
beş olan rakibini eler ve adını finale yazdırır. Hazır. İsmail Baba mücadelesi başladı.
Happy Mod A P K yazıyoruz. Arkadaşlar videoyu durduruyorum, açılınca geliyor.
İki isim de istekli. Biraz uzağa gitti bu top.
Arkadaşlar bir dakika, tekrar dene.
İsmail bir atak kazanır.
İnternette mi sıkıntı var ya?
Aynı anda kaçırdılar. Acele ediyor. Bekle at. Heyecan var. İkisi de istiyor. Bora! Aynı anda attılar ama.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Hemen açılınca tamamen geliyor. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi çıkalım. Ve görün, evet. Bu arkadaşlar ilk baştaki şu siteye basalım.
Tıkanmış kalıyor zaten.
Bastık. Bekleyelim. Ve burada. Burayı sizi buraya atacaktır. Bekliyorum.
Yarı final mücadelesinde Ayşe bir, Poyraz sıfır.
Facecam'da açalım.
Hazır.
Evet arkadaşlar şöyle. Buradan son versiyon var. Oraya basıyoruz.
Eşitlik sayısı gelecek mi? Yoksa Ayşe farkı ikiye mi çıkaracak?
Ve bakın indir var burada. İndire bir kere basıyoruz.
İki isim de iyi. Aynı anda geçiyorlar aynı engelleri. Ve şu anda ikisi de gözden kayboldu.
Ve bakın şurada. Ne istiyorsunuz? Tamam diyoruz şöyle.
Daha öne çıkacak.
Ve şurada.
Poyraz'ı gördüm, Ayşe çıktı.
Bir dakika. Bakın indi hemen.
Başa baş bir mücadele.
Buradan yükle diyorsunuz. Bakın bu şekilde yükle diyorsunuz.
İkisi de final arzusuyla mücadele ediyor.
Şöyle şunu da koyalım. Ve arkadaşlar şöyle bakın bunu da silelim.
Poyraz Ayşe birde bir. Ayşe kaçırdı. Poyraz bir, Ayşe bir.
Hemen şimdi yüklenecek.
Ayşe iki.
Şöyle biraz tutalım.
iki sıfır.
Bekliyoruz.
Ya yüklenince arkadaşlar geliyor. Evet arkadaşlar, yüklendikten sonra şu aşağıda bitti var.
Yarı final mücadelesinde İsmail Balaban Dora'ya karşı.
Bittiye bir kere basıyoruz.
Dora bir, İsmail sıfır.
Ve artık çıkıyoruz buradan. Şöyle hemen her şeyi siliyoruz.
Ve
İsmail o kadar acele etme.
Silin. İsterseniz silmeyin.
İsmail daha hırslı başladı.
Silebilirsiniz. Şöyle silinmedi.
Resmen verdiği sayıyı almak istiyor ama Dora da bugün gerçekten formda.
Silin. Bakın Happy Mod burada. Şunları koyayım.
Bas bas da olmuyor. Artık sakin olacak.
Hadi lan.
İsmail önde, Dora arkasında.
Şimdi Happy Mod'a da koyalım. Şimdi Happy Mod'a giriyoruz.
İsmail önce çıktı.
İlk başta sizde bu şekilde atarsa şey değildir.
Atışlara doğru geliyor. Dora da çıktı tünelden.
Girin. Niye atıyor? Ya arkadaşlar işte atıyor yani.
İsmail ilk atışında
Sizde açılacaktır. Ben de atıyor nedense. Sizde aç açılacaktır. İnşallah ben siliyorum. Ben kullanmayı sevmiyorum. A P K'da kullanmayı tercih ediyorum. Yani inşallah beğenmişsinizdir. Beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya tam tamına iki like gelirse devamı gelecek arkadaşlar.
İsmail heyecan.
iki like tek şöyle iki like. Hadi sizleri seviyorum. Şöyle facecam'ı da kapatayım. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.